بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in bitişinden sonra Allah Teala izin verirse artık e, daha önceki derslerimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son olarak e, gusül bahsine gelmiş idik. Guslün farzlarından bugün Allah izin verirse okuyacağız. Daha öncesinde abdest, abdestin farzları, müstahapları ve mekruhlarını sizlerle işlemeye çalışmıştık. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Buyur hocam, başlayalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve fardul gusli el madmadatu vel istinşaku ve gaslu sairil bedeni. Guslün farzı mazmaza yani ağza su vermek, istinşak yani burna su vermek ve beden, geri kalan bedenin, sair bedeni hepsini yıkamaktır.
Evet. Evet. Yıkamaktır. Evet, yani bizim halk arasında da devamlı söylenen bir söz, işte toplu iğne ucu kadar bile e, şey bir yer kalmayacak, kuru bir yer kalmayacak şekilde bedeni yıkamaktır.
Evet.
Daha önce söylemiştik, o yüzden burada tekrarlamıyorum ben. Yani bedenle suyun değmesi arasında bir engel olmaması gerektiğini daha önce abdest bahsinde belirttik. İşte dedik ki e, iç yağ gibi veyahut da işte hamur kalıntısı gibi suyu engelleyecek şeylerin giderilmesi gerekiyor. Vücutta böyle şeyler varsa bunlar giderilecek. Evet hocam.
Ve sünnetül gusli en yebde'el muğtesilu feyagsile yedeyhi ve fercehu.
Evet.
Guslün sünneti de e, gusül alan kimsenin elini ve e, avret mahallini yıkayarak başla, gusle başlamasıdır.
Evet. Evet. Oraya geçmeden hocam şunu söyleyeyim. O zaman guslün farzı üçtü. Bunu unutmadan unutmayalım. Ondan sonra sünnetlerini akılda tutalım. Guslün farzı üçtür. Ağzı yıkamak, burnu yıkamak ve bunlarda mübalağa yapmak da gerekir diyen alimlerimiz de var. Ve bedenin her yerini yıkamak. Üçüncüsü de bu. Ee, şimdi söylediğimiz bahis guslün sünnetleriydi. Neydi hocam? En yebdel muhteslu feyaslu yedi ve fercuhu. Yani bir kişi gusül edeceği zaman önce neyden başlayacak? Ellerini ve avret mahallini yıkamakla başlıyor diyoruz. Evet hocam.
Ve yuzilen necasete in kânet ale bedenihi. Eğer bedeninde bir necaset varsa onu da izale etmek, suyla gidermektir.
Evet. Evet. Bedene bir necaset varsa giderecek.
Sümme yetevedde'e vudu'ehu lissalati illa ricleyhi.
Evet.
Ee, sonra da e, ayakları hariç namaz için abdest alır gibi abdest almasıdır.
Evet. Burada yani ayakların hariç bırakılmasının birkaç sebebi söz konusu olabiliyor. İşte suyun toplanmıyor olması gibi. E, gerçi şimdiki banyoların bazılarında da toplanabiliyor. Bazılarında toplanmıyor. Ama Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ayakları yıkamayı en sona bırakıyor. Ve ayak yıkamayı da e, genellikle soğuk suyla yapıyor. Bunların da farklı etkileri var diyor alimlerimiz. Evet hocam. Yani namaz abdesti gibi bir abdest alıyor. Önce kişi sünnet şeklinde gusledecekse.
Evet.
Sonra
Sümme yufidel mâ'e alâ ra'sihi ve sâiri cesedihi selâsen.
evet.
Sonra e, suyu başından ve geri kalan bedenin uzuvlarından üçer kez akıtmasıdır.
Akıtacak. Evet.
Sümme yetenahha an zâlikel mekâni. Bunları yaptıktan sonra da o mekandan çekilip feyagsile ricleyhi, ayaklarını yıkaması da guslün sünnetlerindendir.
Evet. Ayaklarını yıkama. Evet.
Ve leyse alel mer'eti en tenkuda zafâiraha fi fil gusli İzâ belegal mâ'u usûle'ş-şe'ri.
Evet. Evet.
Ee, kadın için eğer e, su e, saç köklerine ulaşıyorsa e, kadının e, kadının örgülerini çözmesine gerek yoktur.
Evet. Örgülerini çözmesine gerek yoktur. Ama tabi burada kayıt önemliydi. Yani ne dedi?
Evet.
İzâ belagal mâ'u usûle şa'ri. Yani su saçın dibine ulaşıyorsa böyledir.
Evet.
Ulaşmıyorsa, nitekim aşağıdan da bakmıştık herhalde. Orada ne diyor? Eğer ki şey yapmıyorsa, ulaşmıyorsa onu açması gerekir diyordu. Veyahut da erkek bir adamda örgü varsa, <laughs> örgülü bir adam varsa yani eğer ki e, o zaman onun örgüsünü açması gerekiyor.
Evet.
Bir kadın gibi muamele görmüyor. Çünkü saçı uzun olmak kadınların alametidir diyor.
Evet.
Değil mi? <laughs> Evet.
Evet. Vel me'anil mucibetu lil gusli. E, gusli gerektiren durumlar inzalul inzalul meniyyi ala vecihi defqi ve şehveti.
Evet, Hanefilerde önemli bir nokta burası.
Yani guslu gerektiren durumlar şöyledir. E, meninin e, bir yani ileri atılmak suretiyle çıkması ve şehvet halinde çıkması e, guslu gerektiren durumlardan bazısıdır.
Evet. Evet. Evet.
E, miner ricali vel mer'eti, yani bu erkek olsun kadın olsun aynı.
Aynıdır. Evet.
E, ve veltikaul hitaneyni min gayri inzalin.
Evet, buraya kadar okuduğumuz yer bir durumdur.
Evet.
Şimdi başka bir durumu söylüyor.
Diğer durum ise e, yani iki kadın ve erkeğin sünnet yerlerinin kavuşması durumunda da herhangi bir meni çıkmasa da gusül gerekir.
Evet. Evet. Gusül gerekir. Evet.
E, vel haydu, yani kadınlardaki hayız dediğimiz diye tabir ettiğimiz dönemde.
Evet. Hayızın, evet, yani adet dönemi, regil diyorlar. Yani bu dönem bitişinde artık kadının gusletmesi gerekir.
Evet.
Gusledip artık namaza varsa oruca başlayacak.
Ve nifasu ve de lohusalık dediğimiz hamilelik sonrası, yani doğum sonrasındaki dönemde de bitişinde de artık gusül gerekmektedir.
Dolayısıyla yani ki evet.
Yani hem hayzın hem de nifasın sonrasında gusül gerekmektedir kadınlar için yani.
Evet. Evet.
Ve senne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el gasle lil cum'ati vel ideyni vel ihrami.
Evet. Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cuma için, Ramazan ve Kurban Bayramı ve ihram için e, gusletmeyi kendine adet edinmişti.
Evet.
Ve leyse fil mezi vel vedi guslun.
Evet.
Yani mezi ve vedinin çıkması durumunda gusle gerek yoktur.
Gusle gerek yoktur, evet. Yani burada ne varmış onlarda? Ve fihime
Ha, ve, yani ve fihime el vudu'u. Yani mezi ve vedinin çıkması durumunda gusülle gerek yoktur.
durumunda
Abdest almak yeterli.
ama abdesti abdest almak gerekir.
Abdest almak gerekir.
Burada açıklayalım istersen meziyi, vediyi.
Evet.
Ee, yani meni zaten malum olduğu için onu geçiyoruz. Ee, mezi de diyor ki alimlerimiz beyazdır, incedir. Yani meniye göre daha ince, daha beyaz ve e, mülabet yani oynaşmak anında gelen bir sudur diyorlar mezi için. Vedi için de e, diyorlar ki e, daha sarı ve daha yoğun olan bir sudur. Genelde insan bevlettikten, işte küçük abdestini yaptıktan sonra e, gelir diye söyleniyor. E, bunlar e, abdesti bozuyorlar. Guslü bozmuyorlar. Dolayısıyla abdest almak gerekir. Bunlardan sonra gusletmek gerekmiyor. Ama bunlar da necistirler. E, eğer bedene veyahut da elbiseye gelmişlerse o zaman onların izale edilmesi gerekir. Temizlenmesi gerekir. Daha önce tarif ettiğimiz gibi videomuzda izale edilecek. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha tamam salavat. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, bu hafta sizlerle paylaşacağımız hadis-i şerif Talebul halali vacibun ala kulli muslimin hadis-i şerifi. Yani doğruluk ve dürüstlükle helalin talep edilmesi her Müslüman kimseye farzdır hadis-i şerifi. Allah Teala hakkıyla e, bu hadis-i şerifle amel etmeyi nasip etsin. Gerçekten yani şu ahir zamanda bu hadis-i şerifle amel etmek kadar zor bir şey yok. Her şeyin başında ulemamız helal lokmanın en önemli şey olduğunu, kişinin kendisinin yediği ve çoluk çocuğuna, eşine yedirdiği helal lokmanın önemi üzerinde durmuştur. Allah Teala bu güzel hadis-i şerifle bizlerle amel etmeyi nasip etsin diyelim. Son bir kere daha metni tekrarlayayım. Talebul halali vacibun ala kulli muslimin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah Teala'ya emanet olun.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.